Böyle neyi anımsatıyorsun biliyor musun? Sanki Jack Sparrow gemisini yeniden yapıyormuş.
Jack Sparrow
Karayip Korsanları.
Korsan morsan değil. Biz halis mulis orijinaliz kardeşim. Korsan yok. Bizde her şey orijinal. Korsan yok. Balkona bak. Bak.
Bakın.
Denge, statik, mühendislik. Dünyanın 8. harikası olur mu? Gördün mü? Bak. Bak şu statiğe bak. Zemin memin yamuk ama balkon düz duruyor. Hiçbir şey yapmana gerek
Yani 8 olmasa da bir 10-11.
yok. Dünyanın 8. harikası. Ne diyorsun ya?
Bilmiyorum ki, denemeden bilemeyiz.
<laughs> Bak Yahya realist.
Önce deneyimlemem lazım onu.
Hayalperest değil.
Sanki olacak. Biraz daha açarsan.
Biraz küçüldürürüz olur ya masanı.
Ayaklarının arasını aç biraz. Daha kare yap. Kare yap. Yılan yap. Tamam, efsane. Çık ortasına, kırılsın, düş aşağı.
Ne oldu?
<laughs>
Niye medefe koyduk hakikaten? Neyse ayaklarının üstüne bir daha koydum.
Hacı abi şimdi üstüne ne istiyorsan koy. Az önce koyduğunu nereye koyacaksın?
O değil, o nereye gitti medefe abi? Nerede ben bir tane buradan buldum da.
Şuna bir bak. Şuna bir bak. Mehmet.
Hı.
Yakından gel, kaynakları da çek.
Şu an tam profili çekiyorum.
Kaynakçı biri olmayan biri olarak.
Ama zorlandın gece biraz.
He?
Gece biraz zorlandın.
Kardeşim ışığımız yok. Gece saat 4. Uykusuzuz.
Şunu tarif etmem, yani şunu itiraf etmem lazım.
Ha?
Gördüğüm en garip kaynaklardan bir tanesiydi.
Şuraya gel. Şuraya bak, şu köşeyi çek. Şuraya.
Yani sesi mesi çok tuhaftı.
Kardeşim bu
Işığı da.
argon kaynağı.
İşte ama
Metali metale yapıştırıyor. Bak orada polisaj olacak, biliyor musun? Bunlar leke, lekeler gidince
işçiliği tabii mükemmel duruyor.
bunlar taşlanacak. Taşlandığında orada hiçbir şey görmeyeceksin. Kaynağa dair hiçbir şey kalmayacak.
Evet.
Ben de çok sevdim. Yani bu kadar büyük bir kaynak hiç yapmamıştım.
İki tane Taha var. Karşıya bak. Ve ondan hesap sor.
Manyak mısın oğlum? Ne diyorsun işte? Kendine bırak bu işleri. Para kazanacak işlere bak. Boş işler. TikTok'takileri dinle. Tamam mı?
Artık ülkede kolay para kazanmadığın zaman her iş insanlara boş gibi geliyor.
Yani emekçiliği mi bitirmeye çalışıyorlar yoksa
Yo,
kendiliğinden mi bitiyor anlamış değilim.
biz hayatın şeyindeyiz ya. Yaşamak dediğin şey aslında tam olarak yani istediğini yapıyor mu? Elin ayağın pisleniyor mu? Toprağa dokunuyor mu? Kuşu atı seviyor mu? Bitti abi. Zenginler zaten hep mutsuz.
<laughs> En büyük fakir avuntusu bu.
<laughs> Kardeşim biliyor musun? Başarma duygusunun insana verdiği hazzı hiçbir şey veremez. Ve böyle işlerle uğraştığın zaman günde yüzlerce şey başarıyorsun. Mesela bir vida sıkıyorsun, sıkıyorsun, başarıyorsun. Bir demiri kesiyorsun, kesiyorsun, başarıyorsun. Anladın mı? Yani ve bunların hepsi birikiyor, birikiyor. Akşam of tertemiz, pamuk gibi uyuyorsun. Kafanı yastığa koyuyorsun. Bir sürü başarmışlıklar var. Bunların sana kattığı mutluluk, bunların sana verdiği başarı, adına ne dersen de. Temiz, kemiksiz uyuyorsun. Neyi başaramadınız ya?
<laughs>
Neyi başaramadınız?
Oğlum kırmızı şortlu. Bunun üstüne insan mı çıkacak?
Evet.
Hangi babayı çıkacak bunun üstüne? Benim çıkmamla bu medefenin arkadan böyle dövüyor.
Tamam, üstüne onu buraya alalım, iki MDF atalım, insan çıkmaz. İnsan sandalyeye de çıksa yeter. Bunları şimdi nereye alıyoruz? O köşeye mi alıyoruz? Bu köşeye. O köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi.
Ne diyor?
Tut ucundan Mehmet. Hızlı al onları. Hemen o demirleri, paletleri, maletleri salla kenara. Latif sen onu koyabilirsin ucunu yere. Bir şey olmaz. Tam ucu yesin. Buyur, tam ucu değer. Bir şey olmaz. Gel hadi sen de buraya. Al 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 al. Alın bunları, alın bunları.
Yat yere yat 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 yat.
Benim ikonik bir şeye ihtiyacım var. Daha bunu ben tutuyorum, geçsene buraya. La geç buraya, adama yardım et da. Adam nasıl alsın?
Şimdi bu
Adam tamam cüssesi vardı o koca masa, iki masayı nasıl kaldı?
görmüş olduğumuz şey iskele mi?
Bunu nereye alıyoruz? Ha buraya alıyoruz, üstüne koyacağız bak. Dur alttan.
İşte kameramansın diye kimse.
Aha gidecek milyonluk masa.
Masaya bırak, otobüsler tarafa giderse milyonluk cam gidecek.
Ama vallahi otobüse bam diye vurdu. Olmadı. Olmadı. Çok soktun, çek.
Şimdi Hariciye Savunma Bakanı.
Tamam. Şimdi aynı tertibattan bir tane de bu tarafa. İnşallah balkonu şöyle kurtarır. O çok güzel. Sadece yanlış ne biliyor musun? Onun o suntaları yer değiştirmen lazım.
Ne önemli değil.
Tamam neyse.
Bana şuradan ufak bulalım ya.
Yani o kadar hararetli çalışıyoruz ki. Ha, bu havada Taha Bey bize serinletici açmış.
Şakacı.
Bu da kamera şakası. <laughs> Pardon, kameraman şakası.
Şakacı şey. Olur mu? Bak. Otomatik kitleme mekanizması. Hah.
İnce işler.
Tamam. İstediğimiz ayarda oldu. Hepsini bir de öyle yapabilirmişiz. Gerçi çok yükler işe yaramaz. Balkonun üstüne koyduk. Oraya yanaştırdık. Bir gördük. Zaten koyacağız. Sonra hemen indireceğiz. Menteşe yerlerini deleceğiz. Yahya yardıma geleyim mi? Buranın kaynağını unutmuşuz. Memo gel bak.
Bakayım.
Gel bak.
Geliyorum.
Burayı aslında unutmadık. Buraya ne oldu biliyor musun? Burayı kaynak yaparken Yahya geldi, kapıyı açtı. Bir anda oradaki gaz kaçınca argon gazı, oksijen direkt burayı yaktı. Burayı sonraya bıraktım da unutmuşuz.
Etkiye tepki olmuş.
Neyse. Zaten bu prova.
Ama bu kaynak daha güzelmiş ya.
Provadan sonra. Hı?
Kaynak çok güzelmiş diyorum.
Kaynak çok güzel ama maliyet.
Evet.
Ama öyle ağır işte de işe yaramaz.
Bizim o kafenin şeyini kaynatırken çok kaynak işi vardı mesela da oralarda tutmayabilirdi belki bu puntolar.
Bunun telli kaynağı var bende. Bunun aynısının, tamam mı? O kafayı değişiyor. O kaynak makinesi çok iyi bir makine. Onun kafayı değişiyor, içinden tel veriyor. Tamam mı? Yani kaynatamayacağı bir şey yok o teli verdiğinde.
Allah Allah.
Ben elimle tel veriyorum ya, o teli otomatik veriyor.
Değişik.
Öyle bir özelliği de var.
Böyle bir şey geldi.
Bunu yardım et la adamı.
Gider mi?
Gidebilir.
1, 2, 3.
Kaldır. Cama vurmayalım. Hadi. En azından ya yön ver ya bir şey yap.
Gel geri. Öyle okey.
Sürelim cama doğru.
Kapı gider.
Kapı gider. Kapıyla ilgili sorun. Tamam. Şimdi bana doğru gelecek.
Elini oradan tutacak. Ha?
Bana doğru geleceksiniz.
Gel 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 gel. Gel Yahya Kaptan. Gel. Az daha, az daha. Az daha. Tamam dur. Tamam, provayı yapalım bir gözümüzde canlansın. Buraya koymadan göremiyorum. Yahya bir tane ahşap al, Latif ahşap al. Oraya bir eli belinde yap bakayım.
Allah.
Al Yahya.
Ya şunu yapmıyor şöyle yavaş.
Tamam yap. Ah. Ne oldu?
Ayarlı olarak şöyle.
Yahya o eli belinde nereye binecek?
Bana bilecek hali yok da buraya bir yere binecek işte Allah Allah.
İyi.
Mukele mukele.
Yahya oruç herhalde.
Latif daha çapraz oraya koysan uca kadar gitsen olur. Ha.
Tabii nasıl ya böyle yüksekten emirler yağdırıyorsunuz çalışanlara falan.
Emir mi? Gel ellerini çek. Herkesin eline bakabilirsin. Tamam mı? Sonra bana yorum yapabilirsin. Nenemin eli yemin ederim daha düzgün. Verecek, o da oradan alacak. Nereye? Kafaya kadar taşıyacak.
Ha, Esra'cığımız da geldi.
Gel bana, neresi büyük? Çık şuraya. Çık. Neresi büyük? Neresi büyük?
Salon kadar. Salondan daha büyük hatta.
Öküz büyük olsun çite gitmez. Kuzum burası işte bir yandan da alt katın tentesi gibi düşün. Üstü balkon, altı tente.
Tamam. Yeni partilerimizin yeni adresi.
Olur mu? Evet, balkonumuzun büyük bir kısmı bitti. Menteşeleri hazır. Ahşap kanalları hazır. Şimdi ahşapları kesiliyor, verniklenecek. Getireceğiz, onları dizeceğiz. Daha sonra da şeylerine başlayacağız. Yan korkuluk mekanizmalarına başlayacağız. Şu an için böyle.
Abi ne yapıyorsun bugün?
Bugün ne yapıyorum? Alper burayı deleceğim. Buraya perçin somun sıkacağım. Şöyle somunlarım var. Şöyle perçin somunlarım var. Bu somunlardan sıkacağım buraya. Bunu da ona sıkacağım. Şimdi balkonun kitleme mekanizmaları bunlar olacak. Bu menteşeleri gevşettiğin zaman balkon istediğin zaman yerinden çıkabilecek. Sıktığın zaman yerine balkon çıkamayacak. İki tane iki kafada var. Bunlar güvenlik önlemi.
Bak gel nasıl yapacağımı göstereyim. Şimdi şöyle yapacağız. Somunları buraya koyacağız. Bunun bir somun sıkma makinesi var. Birazdan onunla şey yapacağız. Dur şu deliği şu somuna göre büyütelim. Bak şu deliği bu somuna göre büyütmemiz lazım. Onu da şöyle bir minareyle yapacağız. Kesme sıvımıza da batırıyoruz. Kontrol ediyoruz. Bunun buraya sıkı geçmesi lazım. O yüzden kontrol ederek delmekte fayda var. Tekrar bakıyoruz. Çok az kaldı. Tekrar kesme sıvısı. Bir daha kontrol ediyoruz. Çok az kaldı. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi burayı taşlıyoruz. Evet, güzel. Şimdi ben onu tutayım, sen bana perçin somun sıkma makinesini getir Alper. Evet. Şimdi buraları temizliyoruz. Somunumuzu alıyoruz. Önce somunumuzu şuraya sıkıyoruz. Sıktıktan sonra şuradan ayarını yapıyoruz makineden. Sonra geliyoruz. Buraya giriyoruz. Ve somunumuzu sıkıyoruz. İşlem bu kadar. Şimdi ikinci somunumuzu alıyoruz. Önce buraya sıkıyoruz. Sonra buraya sıkıyoruz.
Ve daha sonra malzememizi buraya sıkacağız. Evet. Şimdi de şu şekilde vidalarımızı sıkıyoruz.
Vida ölçüsü.
Metrik altı. Tabi bunlar şu an normal vida takıyorum. Daha sonra mukavemeti yüksek, aynı zamanda paslanmaz özel vida alıp takacağım. Hem paslanmasın burada hem de mukavemeti biraz daha yüksek olsun. 4 tane vidayla balkonun güvenlik önlemini aldık. Bu sadece menteşenin hareket etmesini engelleyecek. Yani yük taşıması falan filan için değil. Tek amacı şu profilin şu tarafa kaymasını engellemek. Tabii bir cırcır anahtar kullansaydık vidaları uzun takınca.
Eleme.
Amelelik, ne elemeyi. Çıraksızlık.
Diğerini de göstereyim. Diğeri şuradaydı. Bu ikincisi.
Evet, perçin somun gerçekten yani normal bir somun sıkar gibi sıkıyorum. Şunu da gösterelim arkadaşlara. Somunun tabii aynı çap değil ama şöyle de ışık tutayım. Somunun sıkılmış ve sıkılmamış hali. Yani şu gördüğünüz tırtıklı yer sıkılıyor. Arkadan şu şekilde bir sanki pul koymuşsunuz gibi oluyor. Çok yüksek mukavemet istenilen yerlerde belki iş görmeyebilir. Ama böyle bağlama, kitleme gibi yerlerde gayet başarılı bir ürün diyebiliriz. Evet, şimdi de açılımını yapalım. Biraz zorluyor bizi.
Menteşeyi.
Ama bu ilk açılış ya, bu zamanla rahatlayacak. Bir dakika, şurayı güzel sıkmayayım. Şuraya sıkalım. Evet, açılıp kapandıkça birkaç hareketten sonra bayağı rahatlayacak. Yani bak biz, evet, biz bak ne kadar menteşe boşluğu bıraktık.
İlk stres bu.
Görüyor musun menteşe boşluğunu? Şöyle şuradan bak. Yani 1 milime yakın menteşe boşluğu bırakmamıza rağmen, özellikle mesela şurada, buna rağmen bu kadar kasıntı var bu balkonda. Yani bu boşluğu bırakmasaydık, bunu birçok usta bırakmıyor bu boşluğu. Bu boşluğu bırakmadığında bu çok daha zorlayıcı olacaktı bizim için. Ama şu an birkaç esnetmeden sonra bunu yerinden alacağız. Sökeceğiz balkonu buradan. Profili ayıracağız. Buraları bir iki alıştıracağız, açacağız, kapatacağız. Bu şıkır şıkır çalışmaya başlayacak.
Açamadım lan.
İleri it tetiği.
Ha?
İleri iteceğim. Ya adam mühendis olmuş. Adam mühendis olmuş. Spirali çalıştıramıyor ya. Vay. Alper biliyor musun işi? Evet arkadaşlar. Bizde misafir falan yok.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Güneş bebeğin yeni evi için dedik biz çorbada bizim de bir tuzumuz olsun dedik.
Vay.
Onu sevgiyle bekliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla bu balkonda gezdiğini görmek ümidiyle. Evet arkadaşlar, balkonu birçok aşaması bitti.
Aynen.
Şimdi polisaj işlemlerine başlayacağız. Kaynak yerleri taşlanacak. Sonra zımparalanacak. Sonra bu hale gelecek. Bu halden sonra polisaj işlemleri yapılacak. Her yer böyle ışıl ışıl parlayacak. Alper, bizde tatile gelenleri de çalıştırıyorlar kardeş.
Her zaman Taha abinin yanında artı bir kazanıyorsunuz her zaman. <laughs>
Vay. Bugün ne kaptın Alper? Bugün ne öğrendin?
O tabi. Sen benim yaklaşık 11 yıllık arkadaşımsın. Mühendisliğe ilk girdiğim andan beri beraber Aheste Karavan'la başladık zaten.
Evet.
Daha sonrasında bir sürü projeler. Mühendisliğimin birçoğunu sana ve senin projelerine borçluyum diyebilirim yani.
Yok estağfurullah. Arkadaşlar biz Alper'le üniversitede tanıştık. Ben bir çılgınlık yapıp 25 yaşından sonra mühendisliğe başladım.
Evet.
Okudum ama yine aynı hayatıma geri döndüm aslında. Bir şey değişmedi.
Taha abi paylaşır Aheste Karavan'ın ilk halini geldiğinde yani kapkara bir arabaydı. Yani arabadan bir eserdi. Onu okula bıraktı ve sürekli yenilikler, hep böyle bir farklı boyamalar, işte parça aksam değişimleri vesaire, motor düzenlemeleri derken Aheste bugünkü görünümüne kavuştu. Biz de hepimiz Taha abinin yanında öğrendik.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar Alper bizim kulvardan yürümedi. Şu anda neredesin Alper?
Şu an
Evet, Alper özel bir projede mühendislik yapıyor.
Kendisi bayram ziyaretine geldi. Geldiğinde de şöyle güzel bir anımız oldu. Görüşürüz.
Evet.
Alper, bir sonraki videolarda da seni görelim. Ara sıra gel yardıma.
Tabii ki. Bunun montaj aksamında da geleceğiz.
Arkadaşlar <laughs> Alper geldi, şey diyor. Bunun diyor abi projesi nerede, çizimi nerede? Tabii mühendisiz ya, mühendis olunca çizim, tasarım, sonra imalat dedim. Ne dedin Alper sen?
Önce bir teknik resim aradım.
<laughs> Masaya falan baktı.
Bulamayınca tabii ki her zamanki gibi Taha abinin kafasında tüm proje. <laughs> Onu sorarak ilerliyoruz.
Evet. Yani arkadaşlar proje kervan yolda düzülür mantığında bu hale kadar getirdik. Şimdi kimisi şey diyebilir ya, çok saçma ne ki yani, ne yaptınız sanki diyebilir. Ama burada şöyle bir şey var. Bir mekanizma çalışacak. Burada birbirinden bağımsız 2 adet vinç. Yaklaşık 7 menteşe orada, 7 menteşe burada, ikişer menteşeler kafalarda, ikişer menteşeler orada olmak üzere yaklaşık 40 menteşeli bir sistem olacak. Balkon otobüsün içinden dışından açılacak. Balkon açıldıktan sonra korkuluklar açılacak. Tabii bunların hepsi şeyle olacak. Elektrikli vinçler indirecek balkonu. Yani olabildiğince fiziksel güç kullanmadan elektrik gücüyle bu sistemi çalıştırmayı hedefliyoruz. Alper, takıldığımız yerde sana sorarız.
Estağfurullah.
Vinçlerin hesabını sen yap.
Estağfurullah.
Kaç kilogramlık vinç kullanalım biz bu balkonu?
Olur, onu yapabilirim.
Tamam. O vinç hesabı Alper'in işi.
<laughs>
Tamam. Haydi görüşürüz. Buraları taşlayıp polisaj yapacağız. Polisaj işleminde bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Umarım güzel bir şey yapabiliriz. İlk kullanacağım şey zirkonyum flap zımpara 120 kum. İnce kumla buradaki kaynağın kabasını alacağım. Alalım bakalım. Evet. Şimdi bu aşamaya kadar flap zımparayla taşladık. Gördüğünüz gibi kaynakların şeyi kalmadı. Çıkıntısı, bir herhangi yükseklik kalmadı. Sonra buradan sonra daha ince kuma geçmek için cırt zımpara takıp önce 400 kumla, şöyle 400 kum. Bu benim kendimce uyguladığım yöntem. Farklı yöntemler olabilir. Şimdi daha ince 500 kum. Bu daha önceden kullanmışız bunu. Şöyle.
Olsun, ekmek kadar aldı.
Gördüğünüz gibi yüzey neredeyse tertemiz oldu. Sıradaki işlemimiz Yıldız cilanın şöyle bir cilası var. Bunu polisaj makinesiyle kullanacağız. Hadi o evreye geçelim. Şimdi de 6x60'lık bir polisaj keçesi. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Yıldız cila diyor. Bunu bu cilaya şöyle mavi olana kadar sürüyoruz. Sonra bu alana uygulamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, neredeyse ayna gibi oldu. Resmen ayna gibi oldu. Gördüğünüz gibi kaynağın, şu an tam kaynağın olduğu yere tutuyorum. Gerçekten mükemmel. Yahya Bey silelim. Evet.
Dur ben bir saçlarımı da alayım orada.
Oo, tara bakayım hadi.
Dur bakalım şimdi.
Evet. Polisaj işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Şöyle malzemeler, her şey görünsün. Bu arada çok da dikkat edilmesi lazım. Şöyle elimin parmağımı şurayı da parçaladım. Eldiven ve koruyucu ekipman kullanın. Benim bir an boşluğuma geldi. Eldiven takmadım. Elimi parçaladı. Önce kaynak yeri zirkonyum, flap zımpara 120 kum. Sonra 400, sonra 500 ile zımpara. Sonra polisaj keçesi ve ben bu markayı buldum. Bu markayı aldım. Başka markalar var mı bilmiyorum. Sonuç ortada. Anlatmaya gerek yok. Burayı hafif de böyle şey bir bezle de silersek, şu an elimiz falan da yağlı, tozlu, pisli olduğu için. Ama şöyle. Şurası orijinali bakın. Şurası profilin orijinali. Burası bizim polisaj yaptığımız yer. Yani orijinalinden bile daha güzel oluyor. Ben hatta komple polisaj geçmeyi düşünüyorum bu profili.
İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bilgilendirme videolarımız için takip edebilirsiniz. Hayata dair her şeyi bu videolarda paylaşacağız. Karavana dair her şeyi hakkında bir bilgi vermeye çalışacağız. Ve tecrübeli bilgiler vereceğiz. Yani hepsini deneyeceğiz, onaylayacağız. Sonradan size bunu video haline getirip sunacağız. Hoşça kalın.